1001yemektarifi.com mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazır yufkadan peynirli bir börek yapalım. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. 4 adet yufka, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, üzeri için 1 adet yumurta. Arkadaşlar ben peynirli yapacağım. Siz isterseniz patatesli, kıymalı, ıspanaklı da yapabilirsiniz. Öncelikle yufkalarımızın arasına sürmek için 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı yoğurdu karıştırıyoruz. 1 adet yufkamızı tezgahımıza yayıp ve yufkanın her yerine gelecek şekilde yoğurt ve sıvı yağ karışımımızı sürüyoruz. Şu şekilde her yerine yoğurt ve sıvı yağ karışımı geçmesini sağlıyoruz. Az olan yerler varsa tekrar harcımızdan sürüyoruz. İkinci yufkamızı da serip aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Harcımızı sürdükten sonra kesip peynirli iç koyacağız ve sonra saracağız arkadaşlar. Evet, sosladığımız yufkalarımızı önce ortadan keselim. Üçerli parçalar halinde yapacağım her bir parçayı. Peynirlerini koyabiliriz. Peynirlerini de koyalım arkadaşlar. Sonra sarma işlemine geçelim. Yufkalarımıza peynirleri koyduk ve şu şekilde kalem börek şeklinde çok sıkı olmadan sarıyoruz. İki yan, hepsi ortaya yuvarlıyoruz. Yufkaların taze olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Taze yufkayla çok daha güzel oluyor. Yufka seçimi önemli bir nokta burada. Evet, üçüncü yufkayı bütün böreklerimizi sardık ve fırın tepsimize aldık. Üzerine bir adet yumurtayı, aynı kaseyi kullandım arkadaşlar. İçerisinde biraz yoğurt ve yağ kalmıştı. Bu şekilde çırptım ve sürüyorum. Sizin de artarsa harcınız, siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, bütün böreklerimizin üzerine yumurta sarımızı sürelim. Dilerseniz bu aşamada susam, çörek otu da kullanabilirsiniz. Hazır olan böreklerimizi önceden ısıttığımız fırınımızda üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Böreklerimiz fırında kabarmaya başladı. Üzerleri kızarana kadar bekliyoruz. Böreklerimiz pişti. Artık servis yapabiliriz. Siz de tarifimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize afiyet olsun.